Medeniyet Grubu'nun Kumsmall A V M'den gerçekleştirdiği Ramazan Akşamları programının konu olan Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Gesi Bağları türküsünü seslendirdi. Büyükkılıç, çeşitli sanatçılar tarafından da seslendirilen türkünün Kayseri için önemi büyük dedi.
Ben hemen mikrofon vereyim efendim size. Buyurun.
Oho! Gesi bağlarında dolanıyorum. Yitirdim yarimi, anam aranıyorum. Yitirdim yarimi, anam aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum. Atma garip anam, beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Oho! Gesi bağlarında üç top gülüm var.
Ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ey Allah'tan korkmaz. Sana bana ölüm var. Ölüm var da bu dünyada zulüm var. Atma garibana, beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Maşallah başkanım.
Efendim tabii Gesi Bağları bizim gerçekten anonim e, türkülerimizin arasında Kayserimiz açısından en önemli ve anlamlısı. Gesi Bağları bir medeniyetlerin e, buluştuğu bölge. Koramaz Vadisi'nin içerisinde olan, değişik medeniyetlere ev sahipliği yapmış olan şehrimizin en önemli merkezlerinden birisi. Koramaz Vadisi bilindiği üzere UNESCO tarafından geçici Dünya Miras Listesi'ne alındı. Biz bunun kalıcı olması için Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak gerekli çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yeraltı şehirleri dahil, güvercinlikleri dahil, dini değişik eserlerin olduğu, sivil mimari örneklerinin olduğu, değişik bitki zenginliklerinin olduğu, doğal hayatın adeta en zengin boyutunun olduğu bir yöreden söz ediyoruz. E şimdi böyle zenginlikler şehri, medeniyetler buluşan bir bölge olunca ister istemez türkülere de destan olmuş. E, ve e, bunu e, hakikaten e, değişik e, yorumlarıyla da e, değişik sanatçılarımız zaman zaman söylüyor. Bizler de hasretliğin, gurbetliğin, efendim o yörenin adeta duygularının terennüm edildiği bu türküyü duyar duymaz biz de terennüm ediyoruz. Katılmadan kendimizi alamıyoruz.